Hoş bulduk.
Evet.
E, tiranlık devrildi ama yapılması gereken çok şey var diyen Fidel'lerden ve yoldaşlarından ve Küba devriminin önderi olan, e, devrimci mücadeleye çok büyük katkısı olan Küba devriminin altmış ikinci yılını geride bıraktığımız bugün de e, tüm Otomotiv ve Metal İşçileri Sendikası olarak yapmış olduğunuz topyekûn saldırılara karşı topyekûn mücadele şiarıyla gerçekleştirmiş olduğunuz bu etkinliği çok önemsiyorum ve başta Sinbo işçileri olmak üzere direnişteki tüm işçileri selamlıyorum. E, ifade ettiğim gibi bu devrimler gerek e, Sovyetler'de gerçekleşen sosyalist devrim, gerek Küba devrimi bugün bizim yolumuzu aydınlatmaya devam ediyor. Ne olmuştu Sovyetler'de? Üreten ve yaratanlar, baldırı çıplaklar devrimle iktidarı alaşağı edip biz yöneteceğiz demişlerdi. E, Küba'da da benzer bir şey gerçekleşti ve biz bu devrimlerin sonucu olarak aslında bu devrimlerin e, toplumda, işçi sınıfında nasıl bir kazanımla e, sonuçlandığını görebilmemiz açısından bugün Küba yasasına dönüp bakabiliriz. Bunlardan biri bugün Küba Anayasası'nda yer alan ekonomik planlama ve düzenleme ve yönetme sürecine işçi sınıfının da katılabiliyor olması. Bu gerçekten bir kazanımın sonucu. E, bugün işçileri sefalet ve açlıkla sınayan saray rejiminin pandemi ve ekonomik krizi fırsat bilerek işçilerin adeta yaşam hakkını gasp ettiği bugünlerde mücadeleyle aslında ne kadar işçilerin lehine sonuçlar alınabileceğini gösteren devrimlerdi. Gerek Küba devrimi gerek Sovyetler. Bu anlamıyla kıymetli Küba Anayasası'nda yer alan bu ekonomik planlamaya işçilerin dahil olması çok kıymetli. Yine Sovyetlerde bin dokuz yüz otuz altı yılının Sovyetlerinde çalışma saatinin altı ve yedi saate düşürüldüğü ve özellikle kadın işçiler olmak üzere ağır sanayide çalışan maden işçileri ve buna benzer iş kollarında çalışan işçilerin çok ciddi kazanımları oldu bu devrim mücadelesiyle. Özellikle kadın işçileri dedim çünkü bugün doğum izninde sıkıntı yaşayan, bugün kreş hakkında sıkıntı yaşayan İşçilerin kazanım olarak bin dokuz yüz otuz altının Sovyetlerinde şöyle kazanımları vardı. E, o dönemde yemek saatleri dışında kadın işçilere çok uzun sürelerde emzirme hakkı tanınıyordu. O dönemde doğum izni boyunca kadınlara maaşlar ödeniyordu. O dönemde e, işçilere sanatoryumlarda, dinlenme evlerinde gerçekten bir yıllık e, ücretli izin veriliyordu. Bugün biz ücretsiz izinlere karşı sokaklardayken e, devrim mücadelesinin gerçekleştiği zamanlarda işçilerin anayasal hakları olarak güvence altına alınan bu haklar kanunlarda yer alıyordu. Bizde neler vardı? Bizde şunlar oldu. E, gerek on beş on altı Haziran direnişinin sonucu olarak gerekse pek çok işçi direnişinin ve kadın e, direnişinin, kadınların, kadın işçilerin direnişinin bir sonucu olarak bizim anayasamızda ise e, sendikal hak e, yer almaya başladı. Bizim yasalarımızda direnen işçilerin Direnişleri sonunda kreş hakkı tanımlandı, e, yasalara girdi. İfade ettiğim üzere bunlar yasalarda yer aldı ama gelin görün ki ne yazık ki bugün bu e, haklarımızı talep ederken kapı önlerine konulan işçileri görüyoruz. E, kapı önlerine konulan ve yaşamı üreten bu işçilerin yaşam haklarının ellerinden alındığına tanıklık ediyoruz. Ama bir taraftan da şunu da görüyoruz. Bugün Bimeks işçileri, bugün İzmir'deki Gates işçileri, bugün sizler Sinbo işçileri, bugün Atlas Global işçileri, Oral Ambalaj işçileri İzmir'de, Bursa'da Şişecam işçileri, Gebze'de Baldur işçileri, Göztepe Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ndeki inşaat işçileri, deri işçileri, P T T işçileri, maden işçileri, belediye işçileri, bizler avukatlar, plazada çalışan işçiler, kadın hareketi, kadın mücadelesi, öğrenciler, pek farklı dinamikler sokaklarda ve haklarını talep eder bir şekilde mücadeleyi sürdürüyorlar. Önemli olan bu mücadelenin evet sürdürülmesi ama önemli olan diğer nokta ise bu mücadelenin ortak bir e, dinamikte, ortak bir gelişen ortak saldırıya karşı ortak bir topyekün bir mücadeleyle bütünleşik bir halde ilerliyor olması. Biz bunu önemsiyoruz. E, bizler Çağdaş Hukukçular Derneği olarak hem direnişçi hem de direnişe destek veren avukatlar olarak e, dün baro yasasına karşı sokaklardaydık. Dün e, Sinbo işçilerin direnişine karşı onların yanındaydık. Onların sesini büyütmek için yan yana durduk. E, bugün direnen bütün işçilerin, direnen kadınların, direnen öğrencilerin yanında olmaya devam edeceğiz. E, bu anlamıyla birleşik bir emek cephesinin bir ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Bir gereklilik ve bir zorunluluk olduğunu düşünüyorum. E, zira pek farklı dinamikler farklı farklı alanlarda mücadelelerini sürdürüyorlar. Ama sadece mücadele etmek artık yetmiyor. Çünkü saldırı e, bu oranda şiddetleniyor. Bizim de bu saldırıya yanıt verebilmemiz için e, en temelinde yapmamız gereken şey e, fabrikalardaki, plazalardaki, e, öğrenci hareketindeki mücadele eden dinamiklerin, e, Sinbo işçisi gibi direnen işçilerin e, mücadelelerini ortaklaştıracağı bir zeminle yan yana durmaları ve kalıcı bir çözüm için ortak bir direniş hattından hareket etmeleri gerektiğini düşünüyorum. E, benden önce konuşan çok arkadaş ifade etti. Gerçekten e, bizim çok fazla sayıda olduğumuzdan, direnenlerin çok olduğundan, e, direnen kadın işçilerin çok olduğundan, direnen e, öğrencilerin, direnen insanların pandemi koşullarında baş kaldıran insanların çok fazla olduğundan söz edildi. Gerçekten de öyle. Onlar bir avuç. E, yönetenler, saray rejimi gerçekten bir avuç. Biz ise milyonlarız. E, bunun bilinciyle ortak bir tutum olarak e, Birleşik Emek Cephesi'ni e, örgütlememizin zamanı olduğunu düşünüyorum. E, tekrar ifade edeyim. Başta Sinbo işçileri olmak üzere bütün direnen işçileri sevgiyle selamlıyorum. Direnen işçilerin her zaman yanında olmaya devam edeceğiz.